Dünyanın dibinden, Yeni Zelanda'dan herkese selamlar. İyisiniz inşallah. Mecburiyetten hastaneye gidiyorum. Bu olaylar başlamadan önce, yani bu virüs falan olmadan önce bir kere hatta bir video çekmiştim. Çok temiz, işte suyu çok güzel, Goat Island, Keçi Adası'na gittim diye bir video çekmiştim. Oraya gittiğimde yüzerken kulağıma su kaçmıştı. Ondan sonra doktora gittim ve kulağım iki, iki buçuk, üç hafta kadar tıkanıktı yani. Su gitmiyor. Yani tahmin edersiniz çok rahatsız edici bir his. O doktor senin, bu hemşire benim. Sonunda beni hastaneye sevk ettiler. Geçen hafta değil, ondan önceki hafta benim randevum vardı. Ama şimdi bu olaylardan dolayı ben de hastaneye gitmek istemiyorum doğal olarak. O yüzden ben kendilerini aradım ve dedim ki böyle böyle benim hani işitme testi, e, randevum var. Ne yapacağız? Çağrı merkezindeki abla yok dedi, her şey iptal. Eyvallah dedim. Ertesi günde benim işitme testine randevum var. Ertesi gün oldu. Randevumun saatinde beni hemşire arıyor. Gelmedin diyor. Dedim böyle böyle abla, iptal ettiniz. Yo dedi, seninki hala geçerli, sen gelmek zorundasın. Abla dedim ne bileyim yani. Çağrı merkezindeki abla bana böyle söyledi. İyi o zaman dedi, bir daha randevu yapacağız sana. Hani bir daha ayarlayalım, tekrar gel. Bugün ayarladılar. Şu anda hastaneye gidiyorum. Böyle bir durumda hastaneye gitmek tabii biraz ürküyorum ama telefonda da konuştum hemşireyle. Ya sıkıntı yok dedi. Zaten dedi pek hasta almıyoruz böyle bir dönemde. Hani seni iptal etmedik. Orada detay vermedi. Neden iptal etmedi bilmiyorum. Ben senin yerinde olsam gelirim dedi. Yani pek hasta görmüyoruz dedi. Hadi hastaneye çok az kaldı zaten. Hastanede görüşürüz. Birçoğunuzun bildiği gibi üç haftadır Yeni Zelanda'da sokağa çıkma yasağı var. Toplamda dört hafta olacağı ilan edilmişti ilk etapta. Yani bir haftamız kaldı. Bugün başbakan bir açıklama yapacak. Bakalım yani kararla ilgili ne olacak, ne bitecek, önümüzdeki hafta uzatılacak mı? Yoksa dört hafta yeter, acil durum seviyesini dörtten üçe indirelim gibi bir açıklama mı yapılacak? Bunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi sokaklar bu şekilde. Bir yoğunluk olduğunu söyleyemem açıkçası. Sonbaharımız geldi. Hava hafiften soğuyor. Şu anda hava arabaya göre on sekiz derece. Sonbahar havası, yağmurumuz başladı. Son üç dört gündür bayağı rüzgarlı, fırtına derecesinde rüzgarlı. Ama klasik Yeni Zelanda havası sonbahar ve kış için diyebilirim yani. Sonbahar ve kış aylarında Yeni Zelanda'nın yağmurları durmaz. Hatta ufak bir bilgi, Yeni Zelanda İngiltere'den daha fazla yağmur alan bir ülke. Onu da hemen araya sıkıştıralım. Allah Allah, normalde buradan bilet gibi bir şey alıyoruz. Para almıyorlar mı acaba? Neyse. İnşallah almıyorlardır. Otopark ücretsiz. İnşallah.
Yağmuru zaten lensten görüyorsunuz. Bina şu. İşitme testi bitti. Şimdi doktoru bekliyorum ya. Bir yirmi dakikadır doktoru bekliyorum. Etrafta da pek kimse yok. Ben, benim haricimde başka bir çocuk daha bekliyor ama bilmiyorum daha ne kadar sürecek ya. Bakalım. Doktoru da gördük şimdi. Antibiyotik verdi. Şöyle merdivenlerden ineceğim de. Evet, bir antibiyotik verdi. Bir hafta kullanın dedi. Kulaklar okey yani. Öyle büyük bir problem yok. Bakalım antibiyotiği kullanacağız. Bir hafta devam edeceğiz. İki hafta sonra seni tekrar görürüm dedi. Bakalım inşallah öyle büyük bir sorun yoktur ya. Ne diyelim. Buradan indim ama. Ha, buradan devam ediyoruz. <laughs> Şu tarafa bakıyorum ben. Çıkışa gidiyorum. Şimdi buradan da bu markete gideceğim. Marketten bir şeyler alacağım. Orada da size ortamı göstereyim. Nasılmış ortalık ona bir bakın. Ondan sonra da eve gideceğiz. Ama önce bir çıkışı bulmam lazım. Çıkışı bulmam lazım. Hadi gidelim. Çıktık. Benim antibiyotik. Şimdi markete doğru gideceğim. Bildiğiniz kulağıma böyle bir ufak süpürge gibi bir şey soktu. Yani vakum. Vakumla kulağı temizledi. Biraz baş döndürücü bir operasyondu diyebilirim yani. Bir beş dakika kadar. Bakın görüyorsunuz insanlar yoldan yürüyor. Kaldırımda yan yana geçmiyorlar. Eğer kaldırımda birisiyle karşılaşırsanız bir taraf yola iniyor, diğer taraf kaldırımda kalıyor. Yani iki metre mesafeye sadık kalıyorlar. Şimdi bu geçen çift için diyeceksiniz ki iki metre mesafeye niye uymuyorlar? Şimdi aynı aileden olanlar için tabii ki de bu geçerli değil. Markete gittiğinizde aynı evden iki kişiyi aynı anda markete almıyorlar. İşin olmayınca da böyle ne yapayım ne yapayım markete gideyim. Beklesek mi sırada? Bekleyelim, ne yapacağız? <laughs> Sanki işimiz mi var? <laughs> Sıkıntı yok, bekleriz.
İnsanları sırada gördünüz değil mi? Hani sosyal mesafe olayına aşırı derecede riayet ediliyor. En az iki metre bırakılıyor diyebilirim. Ben de şahsen iki metre kuralına uyuyorum. Ne olmuş ya? Oo. Kırıldı mı şimdi bu? Hayda. Buradan bir video daha çıkar herhalde. <laughs> Karantina zamanlarında kırılan sandalyemi nasıl tamir ettim videosu. Ev şurada dursun da bir sakata gelmeyelim. Neyse, gördüğünüz gibi arkadaşlar eve geldim şimdi. Bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Hastaneyi gösterebildiğim kadar gösterdim. Zaten herkese öyle içeri almıyorlar. Randevusu olanları alıyorlar yani. Öyle bir durum var. Hadi ben hastayım hastaneye gideyim diye bir şey söz konusu değil. Kapılar zaten kapalı ve kapılarda güvenlik var. Yani siz oraya gidiyorsunuz, bakın randevum var diyorsunuz. Ondan sonra sizi içeri alıyorlar. Yani kulak içinde bir tane antibiyotik verdiler, damla verdiler. Doktor dedi seni bir iki hafta içinde tekrar göreceğim. Antibiyotiği biraz kullan, ondan sonra kulak iyiye giderse iyi. Değilse farklı yöntemler kullanacağız dedi. Hayırlısı diyorum. Bu arada Yeni Zelanda'da sokağa çıkma yasağı beş gün daha uzatıldı. Salıya kadar sokağa çıkma yasağı devam edecek. Toplamda da beş hafta kadar sürecek bu durum. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi Yeni Zelanda'da dört seviyeden oluşan bir acil durum seviyesi var. dört olunca sokağa çıkma yasağı devreye giriyordu ve şu anda biz dörtteyiz. Salıdan sonra üçe düşürülmesi planlanıyor. İlk etapta iki hafta gibi bir durum söz konusu. iki hafta üçe düşecek. Üçüncü seviyede neler yapılabiliyor, neler yapılamıyor onu bir kısaca özet geçeyim sizlere. Hani dörtteki mantık neydi? Sokağa çıkma yasağı vardı ama yine biz alışveriş için dışarı çıkabiliyorduk. Yine yürüyüş için dışarı çıkabiliyorduk ama mahallemizi terk etmemiz mümkün değildi. Hani mümkün ama çıkarsınız, polis çevirmeleri var, takılırsınız, sizi sorguluyorlar. Açıkçası sorguluyorlar. Yani çalışmıyorsanız dışarıda ne işiniz var, nerede oturuyorsun?
Auckland, Ellerslie'de oturuyorum. E kardeşim senin diyor kuzeyde ne işin var o zaman? Şimdi üçte bu çemberi biraz daha genişletiyorlar. Okulların açılması planlanıyor. Ama okullarda şöyle bir hani soru işareti de var. Yani pek net değil o bilgi. Hani gitme zorunluluğu yok denildi ilk etapta. Eğer ki aileler çocuklarını evde bakabiliyorsa ama anne baba çalışıyorsa çocuklar okula gitmek zorunda. Dışarı çıkıp araba sürebilir miyim diyor. Evet diyor, işine gidiyorsan sürebilirsin. Acil bir işin varsa sürebilirsin. Markete gidiyorsan yine sürebilirsin. Ama ben Auckland'dan çıkıp Tauranga'ya gideceğim. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Yani şehirler arası yine sürüşler yasak. Tabii sosyal mesafeyi yine koruyoruz. iki metre kuralı yine geçerli. Hani marketlerdeki durum ne olur o konuda emin değilim. Muhtemelen dörtte olduğu gibi devam edecek. Yani market dışında sıraya girip arada iki metre mesafe bırakıp ondan sonra on on beş kişilik gruplar halinde içeri alınma devam edecek diye düşünüyorum. Restoranlar, kafeler yine kapalı. Sadece paket servisi yapan yerler açık olacak. Onun da şartı şu. Restorana gidip paket alamıyorsunuz. Ne olacak? İşte Uber Eats gibi aplikasyonlardan sipariş vereceksiniz. Daha sonra o size gelecek. Veyahut da McDonald's, emin değilim. McDonald's Uber'le çalışıyor ama hani bunların drive-in dedikleri arabayla girdiğiniz yer var ya, o noktada e, emin değilim açıkçası, ona değinmemişler. Hani oraya gidip gene arabanızdan sipariş veriyorsunuz ama tamamen touchless değil yani. Hani e, touchless'teki mantık hani hiçbir şekilde kimseyle yüz yüze gelmeyeceksiniz ve ödemenizi yaparken herhangi bir fiziksel temas olmayacak. Acaba bu oraya giriyor mu yoksa öbür tarafta mı kalıyor? McDonald's yine işini Uber Eats üzerinden halleder diye düşünüyorum ama drive-in yani arabayla girdiği kesinde pek mümkün mü değil mi? Neyse, yorum yapmayayım. <laughs> Bilmiyorum, olabilir de olmayabilir de. Yani restoran ve kafeler paket servisi yapmadığı sürece kapalı arkadaşlar. Kesinlikle kapalı. Cenazeler ve düğünler içinde en fazla on kişi olması kuralı getirildi. Yani Allah korusun bir cenaze olduğunda, düğün olduğunda en fazla on kişiyi davet edebiliyorsunuz. O grupta en fazla on kişi olması gerekiyor. Balık tutmak yasaktı. Dağ bisikleti yapmak, dağda yürümek yasaktı. Şimdi bunlar serbest. Kendinizi sakatlayacağınız, artistik hareketler yapacağınız durumlardan uzak durun. Yani hastanelerden uzak durun mantığı var. Peki botumla ben denize çıkabilir miyim? Yok, çıkamıyorsunuz. Botla denize çıkmanıza izin vermiyorlar. Durumlar bu şekilde. Sokağa çıkma yasağımız salı günü bitiyor. Ama ondan sonra dediğim gibi kontrollü bir şekilde devam edecek. Sokağa çıkma yasağı olmasa da birçok noktada kısıtlamalar devam edecek. Derler ya, bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Bakalım hayırlısı olsun hepimiz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.